Herkese merhaba. Bu videomda kadife ipten kaplumbağa yapacağız. Ee, ilk olarak e, ben daha fazla krem rengini kullanacağım için krem rengi ipimi aldım. Kafasını yaparak başlıyorum. Sihirli halka yapmam gerekiyor ama kadife ip de biraz e, sıkılaştırması zor olduğu için ben zincir çekerek başlıyorum. İki tane zincir çekiyorum. İki tane zincir çektim. Daha sonra ilk yaptığım zincire altı tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde altı tane sık iğne yaptım. Bir sonraki e, sıramda altı tane arttırma yapacağım. Yani toplamda on iki tane sık iğnem olmuş olacak. Yapıp geliyorum. altı kere arttırma yaparak ikinci e, sırayı da tamamladım. Bu şekilde bir sıra belirteci koydum. Üçüncü sıraya geçiyorum. Bu sırada da bir tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane sık iğne yapıyorum, bir tane arttırma yapıyorum. Aynı şekilde sonuna kadar e, bir tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak sırayı tamamlıyorum. Üçüncü sıramda toplam on sekiz tane sık iğne oldu. Bir sonraki sıraya geçiyorum. Dördüncü sıradayım. Burada da iki tane sık iğne, bir tane arttırma yapıyorum. İlk sık iğnemi yaptım. İkinci sık iğneyi yaptım. Şimdi arttırma yapıyorum.
Bu şekilde sonuna kadar iki tane sık iğne bir tane arttırma yaparak tamamlıyorum sırayı. Dördüncü sırayı da tamamladım. Toplamda yirmi dört tane sık iğne oldu. Beşinci sıraya geçiyorum. Bu sırada da üç tane sık iğne bir tane arttırma yapacağım. bir, iki, son olarak üç tane sık iğne yaptım. Şimdi arttırmayı yapıyorum. Sonuna kadar üç tane sık iğne bir tane arttırma olarak tamamlıyorum bu sırayı. Beşinci sırayı da bitirdim. Toplamda otuz tane sık iğne oldu. Altıncı sıraya geçiyorum. Bu sırada son arttırmaları yapıyorum. Altıncı sırada dört tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapıyorum. bir, iki, üç, son olarak dördüncü sık iğneyi yapıyorum. Bir tane arttırma yapıyorum. Sonuna kadar e, dört tane sık iğne bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. Altıncı sırayı da tamamladım. Toplamda otuz altı tane sık iğne oldu. yedinci sıradan on birinci sıraya kadar, yani toplam beş sıra arttırma azaltma yapmadan otuz altı tane sık iğne olarak devam edeceğim. Ben örüp geliyorum. beş sıra düz ördüm. Ben gözlerini de taktım. Ee, evde göz olmadığı için düğme taktım. Siz gözde takabilirsiniz, düğme de takabilirsiniz, hiç fark etmez. Şimdi e, şu kısım arka kısma ya da yan kısma, yani şu şekilde de yapsanız olur. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. İkiye katladığımızda şöyle aralarında on iki sık iğne olacak şekilde altıncı ve yedinci sıraların arasına dikilecek. Ben bu şekilde katladığımda altıncı sırada arttırma yapılan iki köşeye denk getirdim. Şu kısım arkada kalıp bu şekilde de yap, yapabilirsiniz. Yine aynı köşelere denk getirip altıncı ve yedinci sıralar arasına e, yapacağız. Aralarında bunu tak, yani birini taktıktan sonra on iki sık iğne sayıp on ikinci sık iğneye diğerini takacağız. Ben bu şekilde yaptım.
beş tane düz sıra örmüştük. Şimdi artık azaltmalara geçtim. Bu azaltmaları öncelikle dört tane sık iğne bir tane azaltma olarak başlıyorum. Artık on ikinci sıradayım. Kafada sadece göz olacak. Başka herhangi bir şey işlem uygulamayacağız. Şimdi dört tane sık iğne yapıyorum. üç, dört, dört sık iğne yapıyorum. Bir tane azaltma yapıyorum. Şu şekilde. dört tane sık iğne, bir tane azaltma yaparak sonuna kadar devam ediyorum. on ikinci sırayı da bitirdim. Toplam otuz tane sık iğne oldu. on üçüncü sıraya geçiyorum. Burada da üç sık iğne yapıp bir tane azaltma yapıyorum. Şöyle bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Şimdi azaltmayı yapıyorum. Bu şekilde sonuna kadar üç tane sık iğne yapıp bir tane azaltma yaparak bu sırayı da tamamlıyorum. on üçüncü sırayı da bitirdim. Burada da toplamda yirmi dört tane sık iğne oldu. on dördüncü sıraya ve e, son sıra olacak bu sıra. Bu sırayı tamamlıyorum. on dördüncü sırada bir ta-, iki tane sık iğne bir tane azaltma yapacağım. İki tane sık iğne yaptım. Bir tane azaltma yapıyorum. Bu şekilde e, sonuna kadar iki tane sık iğne bir tane azaltma yaparak on dördüncü sıramı da tamamlıyorum. on dördüncü sırayı tamamladım. Artık kafam bitti. Bu şekilde tamamı. Toplamda burası on sekiz sık iğne kaldı. Şimdi ilmek kaydırma yapıp ipimi keseceğim. İlmek kaydırma yaptım. İpi biraz uzun kesiyorum.
Kafa kısmı bitti. İçini dolduracağım bunun. Bunu yan tarafa alıyorum. Şimdi e, ayak, ayak kısımlarını yapacağım. E, ön ve arka ayaklarında bir, yani bir sıra değişiklik olacak. Arka ayakları bir sıra daha küçük oluyor. O yüzden iki kere göstermeyeceğim. Öncelikle zincir çekiyorum. İpten dolayı sihirli halka yapamıyorum. İste, isteyen sihirli halka da yapabilir. İki tane zincir çektim. Orta kısmına, yani ilk yaptığım zincire yedi tane sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yedi tane sık iğne yaptım. Başlangıç e, sırasına bunu koydum. İkinci sıraya geçiyorum. Bu kısımda da ilk yaptığım sık iğnenin içine arttırma yapıyorum. Bu şekilde yedi tane arttırma yapıyorum. Yani yaptığım bütün sık iğnelerin üstüne bir tane arttırma yapıyorum. Bitirip geliyorum. Toplamda on dört tane sık iğne oldu ikinci sıramda. Üçüncü sıraya geçiyorum. Bu sırada da bir tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapıyorum. Bir tane sık iğne yap-, yaptım, bir tane de arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar bir tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. Üçüncü sırayı tamamladım. Dördüncü sıraya geçtim. Bu sırada da yine arttırma yapıyorum. İki tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapıyorum. Şu şekilde İki tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar iki tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. Dördüncü sırayı da bitirdim. Toplamda yirmi sekiz tane sık iğne oldu. Beşinci sıraya geçiyorum. Bu sırada da üç tane sık iğne yapıp bir tane arttırma yapıyorum. üç tane sık iğne yaptım. Bir tane arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar üç tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. Beşinci sırayı tamamladım. Toplamda otuz beş tane sık iğne oldu. Ee, ön ve arka ayaklar arasında bir sıra fark vardı. O yüzden ayrı ayrı göstermeyeceğim. Bunun üzerinden göstereceğim. otuz beş tane sık iğne oldu. Bu arka ayak için geçerli. Arka ayakta otuz beş tane sık iğne yeterli. Onu da bu şekilde bu, e, en son bitirdiğimiz noktadan katlayıp uçlarını bir araya getirerek arka ayaklarını oluştururken öncelikle ilmek kaydırma yapıyorum ve, e, iki ucunu da birleştirerek bir bu taraftan alıp bir bu taraftan alarak şu şekilde iki, ilmek kaydırma yaparak iki taraflı bu şekilde kapatıyoruz. Yani bu bütün şuradan baştan sona kadar hepsini ilmek kaydırma yaparak bir ondan bir yan taraftan alarak bu şekilde birleştiriyoruz. Ee, arka ayakla ön ayak arasındaki bir sıra fark olduğu için ben devam ediyorum. Bunu siz bu şekilde birleştirip bu otuz beş sık iğne olana kadar geldiğimiz noktaya kadar iki tane ayak yapacağız. Bunlar arka ayaklarımız olacak. Şimdi ben bir sıra daha gidiyorum. Ön ayaklarını yapacağım. En son beş sıra yapmıştım. Şimdi altıncı sıraya geçiyorum. Ön ayakları için altıncı sırada da bir tane sık iğne yapıyorum. Ay, bir tane değil. dört tane sık iğne yapıyorum.
Bu şekilde bir tane arttırma yapıyorum. Sıranın sonuna kadar dört tane sık iğne, bir tane arttırma yaparak devam ediyorum. altıncı sırayı tamamladım. Toplamda kırk iki tane sık iğne oldu. Ve burada ilmek kaydırmamı yapıyorum. Ön ayaklar için de bu. Artık ipimi çıkartıyorum. Şimdi burada ikiye katlayıp gösterebilirim. Bu şekilde. İki taraflı alıp ilmek kaydırma yapıyorum. İkisini de birleştiriyorum. Ee, yine ön ve arka ayaklardan ikişer tane olacak. Toplam dört ayak. Arka ayaklar bir sıra az olacaktı. otuz beş sık iğne. Ön ayaklar kırk iki sık iğne. Son olarak da bir zincirle kapatıyorum. Biraz uzun kesiyorum dikmek için. Ee, bir de burada iğnemi alıp Bu şekilde bu aradan girip buradan çıkartıyorum. Şu sivri yer tam şey olmadığı için bu kısmı dikmek için koyacağım. Bu şekilde ön ayaklar da bitti.